Siz üssü alın bence. Ben buradan toplar gelirim. Üssü bir kaçırırsak bir daha alamayız.
Tamam kanki.
Üsse gelen yok şu an.
Araba almamız lazım yalnız bizim. Araba yok.
Orada dürbün mürbün bir şey çıkmıyor.
Aha önümüzde araba var.
Watch out!
Şuradan adam geliyor Fatih. Bir takım iniyor.
Aynen sonuna takım
Watch out!
Köşeye.
iniyoruz Fatih. Açıkta keklik gibi avlayabilirsin kanki. Biriniz burada kalın olmazsa.
Ben silah bulamadım ki.
Bas Mücahit onlara.
Bir pompalı var elimde.
Geç RPG.
O, üste gitseydik keşke Çaylı ya. Çaylı çık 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 geri.
Nereye gidiyorsun lan?
Geri çık. Ne yapıyorsun?
Hadi canım ya. Araba takıldı. Ya bu kadar da saçmalık olmaz ya.
Ulan Çaylı.
Adamlar nerede?
Şeyden adam çıkacak ha. Aşağıdan.
Enemies ahead!
Mağaraya girdiler, o köşedeki mağaraya.
Silah yok mu lan burada Fatih?
Vallahi bir tane buldum bir şey.
Botları motları avlayın ya.
Hüseyin abi. Adamlar sana sıkıyor bak. Adamlar ne ara silah bulmuş.
Adamlar şeyin altındalar la.
Mağaraya mı girdi?
Ha mağaraya girdiler.
I got supplies.
Hüseyin abi M762 nerede abi?
Bitti bunlar.
Aldım birini ben burada.
Türkler bitti.
Hemen üste üste. Üste oynamamız lazım.
Oy,
Bunlar bitmediler. Kaç kişi aldınız da bittiler diyorsunuz. Kaçıyorlar da sağa sola.
Bir kişi bende var.
direkt öldü. İki de bende var.
Sever niye gitmiştir?
Sever neye girmiştir ya?
Kasma var yalnız Çaylı.
He, araba geziyordu oralarda.
Beni bir koru. Çaylı beni bir koru. Kasma var kanki. Açıktan koşuyorum. Araba geldi.
Araba gitti.
Biri daha var.
Yok mu bir dürbün şuralarda be?
Sen kime sıkıyorsun lan?
Bana sıkıyordu vallahi.
Neyse.
Aracı içeri almayacağım. Kapıya engel yapacağım.
Barikat kur barikat.
Burada istiyorsanız 7.62 falan var. AKM'yi geri bıraktım ben.
Araca dokunmayın.
Bana 5.56 lazım.
Severni'de bir helikopter var hızlısından.
Ha, onu alıp gelseydik keşke. Veya oradaki odayı da çözebiliriz.
Muhsin var burada.
Birisi gidip çözebilir.
Ben gönüllüyüm. Dürbün lazım çünkü bana Muhsin'im var. Gidiyorum.
Hı, güdümlü buldum. MGL bıraktım.
I got supplies.
Buradaki güdümlüyü bize bıraksana Fatih. Güdümlüyü bize bıraksana kanka. Atsana oraya. Olduğun yere.
Güdümlü bende yok.
Ha tamam.
Güdümlü bende mi?
Bende
İki güdümlü.
I got supplies.
M762 ile Muhsin var.
Bir güdümlü daha buldum.
7.62 isteyen var mı?
I got supplies.
M24 var.
Anam. Burada adam var.
Keleş var.
Helo'yu bunlar mı getirmiş lan?
Muhsin var.
Yok öyle sabit kanki.
Vallahi adam var burada.
Al kaç.
Adam var. Al kaç.
Al kaç hacı orada.
Görmezlerse çatışıyorlar. Marketin orada.
Kilisede adam. Kilisede, kilisede. Al kaç kanki. Kilisede.
Bendim o.
Helal. Sıkıyorlar. İyi sıkıyor. İnfon var mı?
Al oğlum.
Watch out.
Aha vurdum.
Çayla onu çekmeye gideyim mi?
Ayıldım al değneği.
Gelir misin?
Arabanın orada.
Gel gel.
Çekmeye gerek yok ya, ölür zaten orada.
Gel gel ötekilere de bakalım be Çayla.
Marked a location.
Şurada zaten, şurada.
Watch out.
Ötekilere de bakalım gel. Lootlarını da alırız.
Ha hello var la burada. Arabanın orada, ağacın dibinde.
İnfaz.
Onun da mermilerini aldım. Şu sevenin içindeki bir araç bir de hello var. Onları patlatalım Mücahit.
Tamam dolaşalım. Güdümlü var bende.
Dur şurada buggy var, onu da patlatayım da.
Hacı orada çatışma var.
Bende de güdümlü var.
Dikkatli olun.
Bu buggy'yi de alacağım.
Bizim ihtiyacımız var.
Marketin orada marketle 3 katlı çatışıyor.
Buggy'yi çektim.
Kanki çatı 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 çatı. Boşa sıkma, çatıya sık.
Hello'ya attım.
Çatıya sık, çatıya sık. Sık çatıya.
Baydım birine Bitcoin.
Bir daha çek onu, çek onu.
Diğer çatı, diğer çatı.
Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş.
Diğer çatı, diğer çatı.
Burada burada burada.
Hadi diğer taraftayım. Bu çok yavaş değiştiriyor. Bu da bayıldı.
Öldü bu. Yanlışın var.
Direkt öldü ama öbür taraf ölmedi.
Sızma var.
Öbür taraf ölmedi.
Desteğe gelin, sızma var.
Üste mi?
Burada kask var
I got
Aha.
burada.
supplies.
Üste gidelim çayla. Üstte adam varmış lan. Gidelim hadi gel.
Gel gel gel. Gel gel gel.
Siyah geliyor, siyah geliyor. Uç.
Çabuk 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 gel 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 bin.
Aldım. Üsse aldım. Üsse gelen aldım. Helal be, 6x getirmiş bana.
Uç
RPG var burada.
şey yap. Oha, dibimizden geçti. Kaç kaç kaç, elinin yanından kaç.
rpg nerede acaba?
Oğlum ne macera yaşıyoruz lan.
Burada.
Aha üst açıldı. Üst açıldı.
AWM var.
Alırım.
İki tane AWM var.
Ah kaçırdım ya.
<laughs> Şimdi basabiliriz onları. Şuursuzları.
Şimdi basalım onları aynen.
Veya Fatih burada bekleyebilir.
Neyi kaçırdın lan?
Helamuz var.
Ne alacaktın?
Dörtlü. Aha orada adam vuruyorlar. Bitcoin.
Nerede adam vuruyorlar kanki?
Şimdi bas orayı. Gel bak sen buraya. Bitcoin orada bot vurdu herhalde ya. Aha şeydeler ayrıklar bunlar. Biri solda biri sağda.
Aa aşağıda aşağıda.
Marked a
Aynen orada.
Biri şurada biri şurada.
location.
Gördüm gördüm. Hop bu bir. Durma burada durma durma durma.
Durmuyorum durmuyorum. Fake atıyorum. Çıktı çıktı.
Watch out.
Biri şu üçlüde.
Çıktı çıktı. Hayır hayır hayır. Çıktı aşağıda koşuyor.
Gördüm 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 gördüm. Gördüm tamam. İn maviye in maviye.
Sal bana, sal bana, sal bana.
Arkandan gelen var çayda.
Bitti mi?
Bot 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 bot. Üst katta üçüncü katta.
Oğlum adam kaldırıyor lan burada. Duyuyor musun?
Ne?
Adam kaldırıyormuş.
Watch out.
Yo yo burada burada adam burada.
Orada da var da orada da var da.
Watch out.
Burada adam. Başka adam o.
Üçüncü kata salla. Üçüncü katta.
Bunun bomba kıyafeti var galiba.
Tamam üçüncü kata salla.
Buradan görünmüyor ki.
Geliyor. Geliyor ortada. Aldım.
Oo, iyiydi çayda. Süpersin.
Ben lootları toplarım, siz bekleyin.
Çek. Ha, yeşil jilesi varmış.
Yeşil jileyi ben attım, bomba kıyafet aldım.
Gelen var.
Ben baygınları da çekerim.
Düşmanı öldü. Hadi Raş'a devam.
Bizim hızlı elo ne durumda?
Helal.
Sağlam.
Araç tamir kitimiz de var.
Çizik bile yok. Biraz çizilmiş ya.
Tam tamir kitimiz var ya.
Olur öyle arada ya. Sal bana. Hüseyin abi gel bu yana.
Tamir kiti basıyorum. Adam kalmamış. Hadi bir baskın zamanı yapalım.
Bas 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 bas. Sandık yok. Ha.
Sal. Ona lan hello çekme yapıyor.
Aha araba gidiyor solda.
Aha
Araç
Enemies ahead!
araba.
gidiyor.
Sen abi gitme.
Dur dur. Bas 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 bas, dörtlüğü bas.
Al oğlum.
Bizi birisi vurdu kanka. Yine bizi birisi vurdu.
Bizi biri vurdu mu? Aynen. Bizi kim vurdu gene ya?
Helo'dan biri vurdu herhalde.
Bir tamir kiti.
Helo'dan biri vurdu herhalde.
Hemen tamir kiti bak.
Hüseyin abi bizi mi vurdun? Ne yaptın?
Bir tamir kiti lazım. Hatta iki tane. Haydi.
Bim Hakmar. Bunlar muhtemelen kulenin orada çatışıyorlar.
Ya fişek atan yok mu ya? Aha önümüzde hava
Kulenin orada.
Önümüzde hava saldırısı var.
saldırısı var.
Kulenin oradalar adamlar.
Sağda dağda araba var. Ormanda.
Sağdakiler sıkıyor zaten onlara.
Ormanın içinde adam var.
Birini gördüm. Baydım Cengiz yavrum benim.
Öldü
Direkt
Baygını çektin
direkt.
öldü.
herhalde kanka.
Aa şurada şurada şurada. Sol altımızda.
Nereye geçeceğimi şaşırdım.
Evle orman arası.
Nereye geçeceğimi şaşırdım valla.
Sağ şeyden de. Evle orman arası.
Koşuyor bak. Koşuyor.
Ormanlık alanda baygın var.
Siste bas. Bas, eve kaçıyor iki kişi bas.
Eve giden baygın. Manevra yap.
Sizin ora baygın. Çektim onu. Ormanın içinde var.
Watch out!
Şurada.
Beni baydı, beni baydı burada. Burada dörtlüğü alıyor. Burada, burada, burada. Kulübenin içinde.
Aa şeyi.
Bana bir inin, bana bir inin. Fatih bana bir inin kanka. Kulübenin içinde adam var. Aa başka elo geldi. Hüseyin abi kulübenin içinde, karşında.
Başka elo geldi. Başka. Bu başka elo.
Eve kaçmış. Eve kaçmış Fatih.
Hani oğlum?
Evin içine girmiş. Yanımıza gelme kanka.
Ne oldu? Ev ne oldu? Evin içinde gördüm.
Enemies ahead!
Üst kata çıkıyor.
Bir dakika oynayacağım onlara.
Hop. Hayalet.
Ev baydın mı?
Alt katta birine baydım. Hayalet öldü. Baygın öldü.
Baygını çektim.
Adam var.
Çık dışarı, çık çık çık.
Merdivende merdivende. Bas roketi.
Gördüm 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 gördüm. Tut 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 tut. O da öldü.
Helal be.
Öyle atılmaz oğlum roket böyle atılır.
Ne savaştı.
Yukarıdaki leşlerimiz ne oldu?
Helocu kaçtı ya.
Yukarıdaki leşler.
Onlar öldü öldü. Onlar öldü. Vurdum ben onları.
Hüseyin abi bomba kıyafetini çek.
Fişek atmış bu. 8x var, 6 var, 5 var, 10 var. Hepsi var tamam. Bu kadar çarpılmaz.
Orta Toki alırsak
Adam ölüyor.
hakim bölgeye al.
Nerede ölüyor bunlar?
Ses de gelmiyor.
Peki temiz.
Bu taraftalar. Beyler.
Neyse ben Toki'den keskin oynarım.
Alana gitti.
Yo bu tarafta değiller ya. Dolaştık her yere.
Alana gitti la biri. O zaman
Stalber tarafında ya. Sandık vardı orada.
ya Allah. Yukarı Toki'de helikopter var.
Ve helikopter buraya inmiş.
Sabit.
Nereye?
Benim buraya atış var.
Ben attım onu.
Buradan geldi atış da.
Kasma var benim burada. Salber'den iniyorlar herhalde.
Hello hello hello. Sol sol sol. Baş Toki.
Watch out!
Gördüm onu.
Askeri helo indi oraya. La iki kişi kalmış ya sadece.
Enemies ahead!
İşaretlediğin yerde mi?
Ya yanlış yere sıkıyorsunuz. Orada değilim. Buradayım. Kanka buradayım. Buradayım. Buradayım.
Dur ya bir dur, biz de alacağız.
Müco ayıp be. Azıcık da bize koy be.
Bir tane adama 5 tane roket attı ya. Kaç kaç geliyor kaç. <laughs> Adama yapma ya.
Oğlum ayıp be. Bir tane de bana koyaydınız.
Senin taktiği yaptım Çaylı.
Yuh. Çayda ne öldüm ben.
Ulan Çaylı. Yine yargı modunu açık unutmuşsun lan. Ama çoğunu çalmışsın biliyor musun Çaylı? Benim hasarla senin hasarı karşılaştırınca, diğer arkadaşların hasarlarını karşılaştırınca çalmışsın yani.